Selamün aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma can dostlarım. Nasılsınız? Selamün aleyküm. Allah'ım iyisinizdir inşallah dostlarım. Bugün ben size çekim yapamadım. Şu an tarlaya geldik. Nereden selam veriyorum? Biraz sonra göstereceğim size. Arkadaşlar bugün geçen gün demiştim ya kanalımda. Bir tane abimiz vardı, hasta yatıyordu diye. Bugün onu vefat etti. Onun cenazesindeydik. Çok olmadı. Yeni eve geldim. Oradan da eşim dedi tarlaya gidelim dedi reis. Bir bakalım ekinlere ne olmuş diye. Geçen demiştim ya su suluyor, tarla suluyor, ekin suluyor diye. Onun için buraya geldik arkadaşlar. Şöyle otururken dedim ki arkadaşlarıma bugün de şöyle bir tarladan ekinlerimizi gösterelim. Yanmış arkadaşlar ekinlerin yüzleri. Soğuk almış geçen günkü karda. Sulanan yere bakmaya gitti. Orası nasıl olduğunu bilmiyorum. Bu taraf sulanmamıştı. Gerçekten ağaçlarda falan kayısı ağaçlarında falan geçen yine göstermiştim. Hiçbir şey kalmamış. Allah'ım nasibimizde varsa demiştim. Demek ki nasipten çıkmış. Ne yapalım? Hayırlısı olsun diyelim. De şöyle dedim, buradan buraya gelmişken şöyle bir vlog çekeyim arkadaşlarıma. Bugün de boş geçirmeyelim. Cenazemiz var. Üzüldük, çok üzüldük ama yapacak hiçbir şey yok. Allah rahmet eylesin. Allah'ım toprağını bol etsin. Mekanını cennet eylesin. Dualarımız abim ile. Yani ne yapalım? Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Şöyle sağıma soluma da bakınıyorum. Yani ne diyeyim bilmem işte. Üzüldük. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar şöyle diyorum ya, yanmış bu. Bak şöyle şöyle sapları kalmış. Evet şöyle bak. Yanmayan yerlerde var da çoğu çoğu yanmış. Şöyle ara ara çökertmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Karların çok böyle herhalde toplanıp kaldığı yerlere buz tutmuş. Çökertmiş arkadaşlar. Tabii her şey nasip iş arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Bak şurasında hiçbir şey yok ama burayı şu arayı da tamamen yakmış. Allah'ım ne verirse hayırlısından versin. Her zaman onu diyorum arkadaşlarım. Nasibimizde tabii ki varsa yiyeceğiz. Yoksa tabii ki başka bir afat olur. Bak ne güzel meyvemiz var diye sevindik. Tek tük kaldı falan diye. Ama şimdi hiçbir şey kalmamış. Bak şu karşıdaki ortadaki ağaçlar var. Biraz uzak, ben oraya gidemediğim için burada. Orada çok güzel kayısılarımız olurdu. Orada şu an simsiyah olmuş, yemyeşil olmasına rağmen. Burada ağaçlarımız hep böyle arkadaşlar. Hep yandı. Reis de geziyor. Görebilecek misiniz bilmem ki arkadaşlar. İnşallah güzel görünür çekimim. Çünkü tam ışığa denk geldik. İşte biz de bugün bunlar böyle arkadaşlar. Gezelim bakalım bir.
Dedim bugün şöyle bağ bahçe ekin harmanı çekelim dedik. Buraya gelince de dedim hadi bunları çekeyim. Arkadaşlarıma her zaman diyorum ya, artık alıştım arkadaşlar. Size vlog çekmedim mi diyorum ki bugün arkadaşlarımla selamlaşmadım. Evet. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şöyle size ağaçları göstereyim. İnanın. Şöyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Oca kurumuş yani ağaçların yaprakları nem kurumuş. Hiçbir şey kalmamış. Ama açar altındakileri bak, yeşerenleri de var. Tabii ki yeşerir de meyve olmaz artık arkadaşlar. Gerçek bütün ağaçlar böyle olmuş. Bu uzaktaki ağaçları da kapkara görünüyor da bunlar yakınımdakiler. Dedim şöyle çekeyim bir bakın arkadaşlar. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım ne büyüksün ya Rabbim. Yani nasipse oluyor dedim ya arkadaşlar. Demek ki nasibimizden çıkmış. İnanın şekilde bak. Hiç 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 kalmamış hiç. Bak şuna. Yapraklar falan. Ama şunlar yeşerir. Daha bak altından çıkanlar yeşerir arkadaşlar da artık meyvede bugün sene nasibimiz yok. Ne yapalım, kısmetten gitmiş, yapacak bir şey yok. Allah yardımcımız olsun. Ha bir sene yemez ki, ne yapalım. Ay takıldım vallahi. Takıldı vallahi başörtüm. <laughs> Bakın. Reis kara kara düşünüyor arkadaşlar şu an. Gösterecektim, gösteremedim. Geziniyor ekinin içinde. <laughs> Bizim de burası var arkadaşlar. Şöyle ne yapalım? Burayla işte böyle uğraşıyor. Seviyor tarlada uğraşmayı reis. Bakın. Ah reis. Yandın reis. <laughs> Arkadaşlar. Geliyor reis bakalım. Oralarda ne var? Nasıl oralar? Ara ara var değil mi? Ne yapalım? Hayırlısı olsun ya. Yapacak bir şey yok. Allah büyüktür. Bir bizimkine der ki herkesin öyle. Herkesin. Yanmış yanmış her yer. Neyse Allah'ım hakkımızda hayırlısı neyse onu versin inşallah. Geliyor reis. Bakalım. Allah'ım. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, bizce kalın, dostça kalın can dostlarım.